İstanbul'da dünyanın en özgün kent içi raylı sistem projelerini bir bir hayata geçiriyoruz. İstanbul'u bir baştan diğer başa modern raylı sistem ağlarıyla donatmaya da devam ediyoruz. Bugün açılışını yaptığımız Başakşehir Kayaşehir metrosunun yanı sıra önümüzdeki günlerde de açılışını yapacağımız nice dev hizmet ve eser sırasını beklemekte. Hattımızın işletmeye alınmasıyla kent merkeziyle başta Kayaşehir bölgemiz ve Çam ve Sakura Şehir Hastanesi arasında hızlı, ekonomik, güvenli ve ulaşım inşa ederken diğer toplu taşıma modları aracılığıyla da entegrasyonu sağlıyoruz. İstanbulluların ihtiyaçlarına cevap veren hızlı, emniyetli ve konforlu ulaşım ağını tesis edene kadar durmayacağız, çalışacağız.
Gece gündüz demeden çalışarak 24 ay içinde metro hattını açılışa hazır hale getirdik. Hattımızın test ve devreye alma işlerini de başarıyla tamamladık. Bugün de sizlerin hizmetine vermenin gururunu yaşıyoruz.
Hem İstanbul'da hem de Türkiye'nin dört bir yanında eser ve hizmet fırtınası estirmeye devam ediyoruz. Türkiye'yi dünyanın lider ekonomileri arasına yükseltecek, milletimizin hak ettiği dev projelerimizi devlet aklıyla planlıyoruz, inşa ediyor ve dünyanın da hizmetine sunuyoruz. Metro hattımızın inşa çalışmalarını başarıyla tamamlayan, en üst kademesinden en alt kademesine kadar bütün çalışma arkadaşlarıma, yüklenici firma ve Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü çalışanlarına yürekten teşekkür ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.